Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Blacklist'in favori ormancısı Fredrin ile karşınızdayım. Hadi bakalım bir Fredrin oynayalım. Bu arada ormancı amblemi girmedim çünkü ben solo oynuyorum şu anda. E, tank amblemiyle daha rahat edeceğimi düşünüyorum. Eğer ki üç ya da beş giriyor olsaydım ormancı amblemi tercih edeceğimi bilmenizi istiyorum. En son Fredrin oynadığımda hiç bilmeden iki maç sıralı girip maçı taşımıştım. Hatırlarsınız bir önceki Fredrin videomdan. İzlemek isterseniz onu da Jin Fredrin yazarsanız direkt çıkar zaten. Ee, tekrardan e, Fredrin'i aldım ve hiç oynamadım bu arada o videodan sonra. Ama pek problem olacağını düşünmüyorum çünkü Fredrin gerçekten çok güçlü. Şunu alalım, hemen ormana gidelim. Ee, geliyorum. Ee, şu aşağı bir destek gelebilir misiniz? Destek lazım. Şey, e, buna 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 kes bunu. Şimdi buna gel. Şimdi buna gel. Şimdi gel buna. Kaçacak bu arada. Destek lazım şimdi buna. Keselim bu arkadaşı. Red karşılığında alalım o kill'i. Çok güzel. Şimdi sana da şöyle birazcık dürtelim. Muhtemelen kesemeyeceğim seni ama en azından rahatsız edeyim seni. Kötü değil bu arada. Red karşılığında bir adet kill, bir adet asist benim için gayet worth. Onu söyleyeyim. Çok güzel oldu hatta benim için. Aşağıda e, Popol kill almazsa tatlı olabilir. Koşacağım onun üzerine. Bu arkadaşı tuttum. Franco sen de slow da verdin. Çekersen güzel olur. Hanabi bizi desteklemelisin dostum. Hanabi alsın o kill'i. Alalım Hanabi güzel. O W atsaydım o kill bende kalırdı ama Hanabi'yi kastırmak istiyorum açıkçası. Fedakar oynayabilirim bu maçta. Şimdi Hanabi'yi rahatlattık Popol'un karşısında. Şöyle bir bakalım nereye gidebiliriz. Mid'e doğru yürüyebilirim. Birazcık dikkat. Şöyle. Tuttum onu. Böyle bir kere daha kestik miydi? Gayet güzel ama burada çıkışım olmayabilir. Dostlar bir destek gelirseniz burayı kesebiliriz bu arada. Bana bir destek lazım. Maalesef destek gelmedi. Neyse sıkıntı yok. Gayet güzel. Ee, şu anda iyi gidiyoruz. Maviye dönebilirim. Biraz zırha ihtiyacım olacak ama önce miğfer. Ha canlara bak. Ya bu adamların X P koridoru bize bela oldu ha. Aşağı indi üç tane kill aldı. Ne yapacağız bunu?
Bana doğru gelirsen. Bana doğru gelirsen killimizi alırız. Gel buraya doğru. Gel, oynayabiliriz bu arada rahat bir şekilde. Takımın desteği lazım. Biraz geri kankam. Şu arkadaşı şöyle bir tutalım. Keselim şunun shutdown'ını bir alalım. Bunlara doğru yürüyebilirim. Takım destek var mı? Bir anda Saber'a, bir anda Saber'a. Saber'a dön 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 dön. Aldım bunun şeyi. Taunt'unu. Taunt şey oluyor bu arada. Hani bu şeyden örnek vereyim, kafanız karışmasın. Gel buraya doğru. Bunu aldım bunu. Kes bunu. Kes bunu. Nasıl örnek vereyim? Ee, şeyin ikinci yeteneği var ya. Gatot'un. Hani böyle kendini kasıyor kasıyor bir anda rakibin üstüne atlayıp kendisine vurdurtturuyor. Bu da onunla aynı bir şey bu arada bilmeyenler için. Bunu bir alalım. Smite atamadım ya. Atamadım. De kontrole maruz kaldık. Hiç destek gelmediler bu arada bana. Burada benim yapabileceğim bir şey yok maalesef. Takımımın desteklemesi gerekliydi. Turtle'a giriyorum ben orada. Aha! Sattı mı? Aldım kill'i. Güzel. Bunlara Miğfer'den sonra antik zırh patlatabilirim arkadaşlar. A D C ne durumda? bir iki gidiyor. O A D C'ye destek gerekecek. Dikkat et, sana gelecekler Hanabi. Oradan çık. Yerinde olsam çıkardım oradan. Biraz seni desteklemek istiyorum. Beni bekle. Bekle beni. Oynayacağım ben sana. Pushla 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 pushla. Ninja deneyeceğim. Ninja deneyeceğim. Pushla biraz. Gel buraya. Sen şımarma bir daha, tamam mı? Güzel. Gel şimdi bunu da kes. Bunu salacağım sana. Kes bunu. Kes bunu. Bıraktım. Vurma Franco. Ee, Kaplumbağaya destek olurlarsa güzel olur. Bir destek var mı arkadaşlar bana ya? Bir gelin bakayım buraya doğru.
Hang in there.
Oğlum o ne lan? Çok ağır küfür var. İki dakika çete bakalım dedik. Gördüğümüze bak. Gel baba vur. Pek bir destek yok. Keşke destek olsanız bana. Tamam, geri çıkmaları lazım şu anda. Tamam, Miğfer'i de aldık. Şimdi antik zırh vakti geldi. Bakalım bunlar da ha, Yves biraz sıkıntı olabilir. Çok kasmamış. Herhangi bir defans eşyası şu an fark etmez. Her türlü iş yapar. Zaten öndeyim. Geliyorum yukarı doğru. Bu birazcık sıkıntı bir olay bu arada. Bu bayağı sıkıntı bir olay. Kim vurdu bu? Oo. yedi bin vurmuş. yedi bin. Sana ben bir e, o zaman yansıma zırhı yapayım ya. Ben biraz fazla vurdum sanki bana.
Our turret is under attack.
A D C de öldü. Yalnız satmaya başladık.
Our turret has been destroyed.
Takımca oynamalıyız. Ben biraz A D C ile oynayayım ya. Bu maçtan başka türlü rahat ayrılamayacağım gibi duruyor. Yalnız o adam ölmez kanka. Aegis, Angel.
Understood. Understood.
Çektin kestik. Ah be. Bunu tuttum, bunu tuttum. Devam. Hadi. Yok. Oo, öleceğim, öleceğim. Çıkalım beyler, çıkalım. Geri çıkalım. Geri çıkalım beyler.
Our turret has been destroyed.
A D C ölmemelisin be kankam. Benim sana ihtiyacım var ya. Franco A D C ile oynasa güzel olabilir. Benim redim gitmiş. Gör artık o adamı. A D C'ye gelmesi lazım. A D C gel buraya doğru. A D C vurman lazım. Franco güzel çekti.
Gel orada doğru. Gel orada doğru. Gel deneyelim. Gel deneyelim. Vur vur vur. Yalnız birazcık çok şeyden vuruyorsun. Arkan pek sağlam olmayabilir.
Your team destroyed a turret.
Vur güzel.
Ally has slain Lord.
Ölme dostum aşağıda.
Our turret is under attack.
Ölme bak, Lord aldık.
Our turret has been destroyed. An ally has been
Abi böyle olmaz ama ya. Lord'u bunun için almadık. Franco desteklesene takımı.
has been an enemy has been slain. Our turret is under attack.
Tamam ben bunu keseceğim, sen ölmeden. Lord'u yedi adam ya. Bak Hanabi gidiyor satıyor. Julian satıyor. Ama satmamanız lazım. Öyle olmaz yani. Ne yapayım ben, minyonları mı itleyeyim şimdi? Pek olacak iş değil. Gel bana doğru Franco, gel. Gel bana doğru. Franco bir tık kaçman lazım. Kaç Franco. Kaç Franco. Kaç abicim. Kaç abi. Of bayılttım lan. Oyna oraya, oyna oraya. Bunu zonluyorum, onu kesmeniz lazım artık.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Gel bana, gel bana. Gel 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 bana, gel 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 gel.
Been destroyed.
Ah kaçtı ya. Bela bela. Salmıyor bela. Gel benimle oyna. Gel gel gel. Oo ormanlar gitmiş. Gel benim yanıma doğru. Gel benim yanıma doğru. Bas görünmezliği, gidelim bir anda. Tuttum bunu. Tuttum bunu.
Hadi destek ama böyle ol. Abi sıfır destek ya. Aa, arkada bizim çocukları zonluyormuş. on bir K damage yemişim adamdan. on bir K.
An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Lord'u verdik muhtemelen. Benim Ayaz dalmam lazım ölümsüzlükten ziyade. Full zırh çıkmalıyım.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Öleceğim arkadaşlar ya. Muhtemelen öleceğim, evet.
Our inhibitor turret is under attack.
Ah, iyi kurtardık.
Shut down.
Ayaz'ı da bir alalım. Adamda zırh delme olmamasına rağmen çok fena vuruyor. Rahat oynuyor çünkü oyunu. Bu adam benim redimi nasıl alabiliyor lan? Beyler Lord'u Lord'u oynamalıyız.
The Lord.
Lord'u oynamalıyız. Oyna, devam et. Oyna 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 oyna. Gel buraya. Gel buraya, vur şu Lord'a. Vur şu Lord'a.
Ally has been
Yive dön. Yive dön. Dur ben geldim ona. Aldım ben bunu. Gel vur vur şu adamı. Vur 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 şuna vur. Tuttum ben onu. Kaç geriye doğru. Kaç. Kaç.
has been slain.
Gel vur şuna vur. A D C vur. Hadi A D C vur abi. Vur.
Enemy has been slain.
Başla Lord'a başla başla. Full Lord fight ya. Full Lord fight'ı. Gel buraya. Aha. Aa, tut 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 tut. Kes kes kes. Bunu da kes kes. Sat sat kes kes kes. Çok iyisin. Çok iyisin.
Your team
Çok güzel. Satma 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 satma.
Lord, initiate retreat.
Satma. Mavi alalım dostlar. Ayaz da bitecek birazdan.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Bizim Julian'ın skoru iyiymiş bu arada. Öyle iyi olduğunu bilmiyordum. Gözüm sürekli A D C'ye baktığı için. Ee, şuna saldır. Şuna saldır, canını doldur. Ellemeyin, can doldursun bu. Bir dive patlatabiliriz. Item bitecek şimdi. Tuttum. Şeyi tuttum. Tuttum bunu.
Abi şöyle ultiyi patlatırsam diyecektim ki güzel. Bunu da kes kes bunu da. Sattılar iyi. Güzel. Beyler oyna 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 oyna. Oyna oyna devam et devam et devam et. Oyna oyna. Oyna. Oyna, ben ölebilirim bu arada. Oyna oyna oyna. Tamam güzel. Kule bende bir, iki derken maç bitti. İşte bu yüzden tank amblemi girdim. Tam olarak bu- ormancı girseydim var ya, o yüzde on canlı çıktığım pozisyonlarda yamulmuştum. Tabi hasarım, orman dönme hızım, bunlar evet çok fark ediyor. Ama tank amblemi de böyle bir şey. Evet, hiç oynamadığım bir hero ile maça giriyoruz ve saplıyoruz baba. Hero da gerçekten güçlü tabi. Oyun bilgimizle de destekledik. Ve takımda gayet güzel bir hasar çıkartmış. yüzde otuz altı tanklamışız. Anabi'yi de şöyle hop Julian'ı herkesi likelayalım. Dostlarım videoya beğen atarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarda benden görmek istediğiniz hero'ları e, e, yazabilirsiniz. Bu arada her hero'yu dereceli maçta alamıyorum ama böyle e, klasik maçlarda da sizlere hero çekebilirim. Bilginiz olsun. O yüzden güncel meta hero'larını e, benden istemeye çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.